Rüyada piskil görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Piskil görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada piskil görmek. Piskil insanın evlad ve iyaline, öğrenci ve kendisini sevenlere, izzet ve yüceliğe, muhterif mal ve dünyalıklara, püskül bazen şer ve şüpheye, püskül yapan yahut bunu satan kimseyi görmek, şer ve şüphe ehli kimseye, püskülcü bazen. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.